Evet, ilk kez katılıyorum. Ya müthiş bir organizasyon çünkü hakikaten konuların hepsi birbirinden kıymetli. Sektör içinde de farklı farklı alanlara özellikle vurgu yapılmış olması beni çok heyecanlandırdı. O yüzden de takip edeceğim pek çok farklı konuşmacı ve konu olacak. Yani teknolojik gelişmeler, ben temelde şöyle düşünüyorum. Hekimliğin yapılışında çok büyük bir değişiklik yok. Temel bilgilerde çok büyük bir değişiklik yok. Evet, gelişmeler var ama yapış şeklimiz çok değişecek. O yüzden de hasta alışkanlıkları çok değişecek. Bizlerin o büyük dataya ulaşması ve o veriler sonucunda da elde ettiğimiz o bilginin gücünü kullanma şeklimiz çok değişecek. Hastaların tedavilere ulaşma şekilleri çok değişecek. O yüzden de teknolojinin hakikaten ben insanlık adına yaptığı en büyük gelişmenin tıp alanında olacağına inanıyorum. Aa, çok güzel. Ya inovatif çalışan süreçleri aslında takip etmek isterim. Bu çok büyük bir data var tabii artık. Yani bu dijital teknolojinin kliniklere, hastanelere girmesiyle beraber bu büyük datanın bu bir tür aslında tıp ekosisteminin nasıl kullanıldığına yönelik çalışmaları takip etmek isterim. Ben de heyecanla bekliyorum.